Otur lan. Mecnun.
Kimin askeri lan?
Bana devretti.
Yılmaz Marten'in sonunda sonu geliyor mu? Yoksa yine keskin nişancı Yılmaz Marten'i kurtaracak mı? İlginç gelişmeler ve şok detaylar. Ceylan ne yapmaya çalışıyor? Yoksa Ceylan Yılmaz Marten'in adamı mı? Yoksa Yılmaz Marten'i hayatta tutacak kişi Ceylan mı? İkinci fragmanda Halil İbrahim'in kurtulduğunu görüyoruz. Peki Davut'un oğluna ne oldu? Halil İbrahim oradan nasıl kurtuldu? Hepsi ve daha fazlası ve şok detaylar, fragmanda olmayan ince spoilerlar, hepsi ve daha fazlası bu videoda. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Efsane iki fragmanın ardından yeni bölümü heyecanla merak konusu oldu. Halil İbrahim nasıl kurtuldu? Fragmanda hiç görükmeyen Fikret'e ne oldu? Teker teker onlara değineceğiz ve en önemlisi ikinci fragmandan sonra akıllarda tek soru: Yılmaz Marten ölebilecek mi? Yoksa yine mi kurtuluyor? Ve tabii ki Ceylan olayı, Ceylan casus mu? Şimdi detayları teker teker değineceğiz ama onlara değinmeden önce Halil İbrahim'in fragmana göre o son sahnede sağ salim çıkıp kurtulmasına sevinenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Sevgili dostlar, öncelikle fragmanda olmayan hem Halil İbrahim hem de Levent Fikret olaylarına değineceğiz ama öncelikle şunu söyleyelim. İkinci fragmandan sonra heyecanlandık. Acaba Yılmaz Marten ölecek mi? Yoksa gerçekten böyle pisi pisine kolay bir şekilde Halil İbrahim'in planına ters düşüp kendisi ölümle burun buruna kalıp ölecek mi? Yılmaz Marten'in öncelikle şunu belirtmek gerekir. Zeki biri olduğunu biliyoruz. Mehmet Ali'yi öldürmek istiyor ki hem Halil İbrahim'i hem de oradaki sevkiyatın akışını, liderliğini ele geçirebilmek için Mehmet Ali'yi ortadan kaldırması lazım Yılmaz Marten'in ama Yılmaz Marten şunu çok iyi biliyor. Evet, artık binbaşının gelmesiyle birlikte binbaşıdan da şüphelenecek ki son olayda özellikle binbaşı Davut'un oğlunu da Halil İbrahim'in onun elinden almasıyla birlikte binbaşının da bu işin içinde olduğunu, devletin onlara karşı artık savaş açtığını bildiği için çok önemli tedbirler alabilir. Zaten fark ettiyseniz fragmanda keskin nişancı var arkadaşlar. Bunu hafife almayın. Evet, keskin nişancı orada ortalığı karıştırıp Yılmaz Marten de sağ salim oradan yaralı da olsa belki vurularak çıkabilir. Çünkü Yılmaz Marten'le ilgili Setten bir dedikodu vesaire gelmedi. Eğer dizinin başlamasına 2 gün var, 2 gün kala da gelirse sizlere burada video yapıp paylaşacağız ama fragmanda ters köşe olabilir. Yılmaz Marten bir şekilde oradan sağ salim veya ölmeden çıkabilir. Şimdiden bu konuyla ilgili nasıl senaryolar olacağına dair seçenekleri sunmuş olduk. Sevgili dostlar, fragmanda binbaşının, yani hem Halil İbrahim'in hem Oğuz komutanının komutanı binbaşının icraatlara başladığını gördük. Daha önce bu binbaşının özellikle Yılmaz Marten'e kendini sattığını görmüştük. Tabii ki zeki olan yeni komutanımız hemen onu saf dışı bırakıp hızlı bir giriş yapıyor. İcraatlarını beğenenler, komutan iyi ki geldi diyenler ve bununla ilgili olumlu olumsuz düşünceleri olanlar videonun altına düşüncelerinizi yazarsa biz de nasıl bir reaksiyon gösterdiğinizi görmüş olur. Yani Ceylan Yılmaz Marten'in Halil İbrahim'in arasına soktuğu ajan mı değil mi? Sizlere daha önce bununla ilgili soru işareti bırakmıştım. Özellikle Ceylan'ın ilk girdiği bölümde sizlere Yılmaz Marten'in her zaman bir planı var, ileriye dönük planları olabilir diye Ceylan'la ilgili soru işareti bırakmıştım. Bu bölümde de Osman'ı sevmemesine rağmen, ki bu hikayede yanan Osman olacak, sırf sevgisinin kıskançlığından dolayı ve Zeynep'i de ters köşeye sıkıştırmak için bunun altında Yılmaz da olabilir. İşin içinde niye böyle dedik? Evet, sen Halil İbrahim'e aşık olma rolünü yaparak Halil İbrahim'le Zeynep'in arasını aç diyebilir. Bu da Nedime'nin planlarından biri olabilir. Sonuçta akrabaları. İlerleyen bölümlerde bu konuyla ilgili ne çıkacak? Videonun altına düşüncenizi merak ediyorum. Siz Ceylan'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yazabilirsiniz. Gelelim Levent'le ilgili fragmanda üzüldüğümüz sahne. Evet, Levent'i ilk defa ağlarken görüyoruz. Muhtemelen aklınıza şu geldi. Levent Damla'yla konuştu ve Damla onu sevmediğini söyledi ve Levent ağladı. Bu işin böyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Levent bu konuyu kafasına o kadar takmayacak biri. Levent muhtemelen Fikret'in olayını, yani Fikret'le Damla'nın yattığını öğrenmiş olabilir. İşte bu onun biraz canını acıtabilir. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yorumlara yazın. Levent'e üzülenler videonun altına yorumlara yazarak kendilerini belli edebilirler. Sevgili dostlar, dengeleri değiştirecek bir olayda Ayşe ile Fikret'in arasındaki gerilimi fırsat bilen Damla elinden gelen her şeyi yapacak. Özellikle Asiye'yi de yanına çekti ama Damla'nın bilmediği tek bir şey var. Asiye kendini düşünüyor ve Damla'yı Hakan Merten'le evlendirmek için, ki bu da Asiye'ye yarayacak ileride, elinden geleni yapacak ama dengeler değişecek. Çünkü Fikret Ayşe'ye res çekecek, çünkü Ayşe Fikret'e büyük yanlış yaptı. İşte burada Asiye ileride çok önemli bir bilgi verelim. Evet, Asiye gelinlik giymeyi hayalinde ama maalesef Nedime'nin öyle planları var ki zaten Rızvan Leto da büyük ters köşeyle karşı karşıya kalacak. Rızvan Leto bütün parası bittiğinde işte o zaman Nedime'nin abisi Dayı Marten, yani Nedime'nin abisi Elinden gelen her şeyi yapacak. Evet, dayı Merten'den Rızvan Leto çekilse de Rızvan Leto'nun gerçekten kendine has bir gücü ve parası var. İşte bu paranın bitmesini bekliyor Martenler. İşte orada eniştenin ipini çekecekler. Bölüm biter bitmez akıllardaki sorunun cevaplarına geçelim. Özellikle Fikret'in ne kadar gururlu olduğunu biliyoruz. Ama Fikret babası karşısında her zaman gururunu ayaklarının altına almıştır. Babası ona ne kadar hain bir plan yapmış olsa da babasının gerçek yüzünü görmüş oldu. Yani artık Halil İbrahim'e hak verecek ama tabii ki Yılmaz Marten'in sırıtmasının olduğu yerde babasının elini zorlanarak öpecek ve tabii ki oradan sağ salim çıkacak. Rızvan Leto ileride tabii ki bunu oğluna karşı, ailesine karşı koz olarak kullanacak. Çünkü benden af gelip diledin, canını bağışladım diye zamanı geldiğinde Rızvan Leto bunu da ailesine karşı kullanacak. Sezon finaline aylar kala sizlere o senaryo ile ilgili spoiler verelim. Rızvan Leto'yu hiç beklemediğimiz büyük ters köşe olacak bir kişi öldürecek. Diğer konuda Davut ve oğlunun hamleleri. Rızvan Leto'dan hatırı sayılır bir para alsa da Yılmaz ve Rızvan Leto'nun onu devlete karşı karşıya getirdiğini anlayacak olan Davut'tan hiç beklenmedik hamleler gelecek. Özellikle de Davut'un yapacağı hamle Halil İbrahim'e yarayacak. Gelelim bölüm bitince akılları karıştıran ilginç olaylara. Özellikle binbaşı neden geldi ve Halil İbrahim başına buyruk mu hareket ediyor? Binbaşı bunlara ceza vermek için mi geldi? O detaylara değinelim ama değinmeden önce şunu söyleyelim. Halil İbrahim'i binbaşı kurtaracak. İşte sevgili dostlar, bu sebepten dolayı binbaşının gelmesine sevinenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Sizin Perşembe gecesi reytinglerde ikinci sıradan birinci sıraya çıkması için neler yapması lazım? Hangi oyuncular diziye girip hangi oyuncuların da diziden ayrılması lazım? Videonun altına düşüncenizi çok merak ediyorum ve önemsiyorum. Yazarsanız seviniriz. Biz de bu konuda gerekli bilgiler ve analizleri gerekli yerlere iletiriz. Düşüncenizi videonun altına yorumlara yazmayı unutmayın. Setten bilgiler ve görüntüler geldiğinde, özellikle yeni oyuncular geldiğinde sizlere burada video yapıp paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu videolardan ve bilgilerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.